E, infertilite hemşiresi nasıl olunur?
Eee, şimdi bu sorunun cevabı biraz zor aslında. Türkiye'de infertilite hemşiresi olabilmeniz için herhangi bir eee, kurs, sertifika programı veya eee, bir alt alanda eee, doktora veya yüksek lisans programı bulunmuyor. Dünya örneklerine baktığımızda eee, çok farklılıklar olduğunu söyleyebilirim. Bizlerde sadece yüksek lisans ve doktora eğitiminde eee, bir iki saatlik ders olarak veriliyor infertilite hemşireliği ve eee, sertifika programlarımız eee, çok üzücüdür ki yok, olması gerekiyor. Eee, ama eee, diğer örnekler Kanada'da, eee, A- Amerika'da, eee, Avrupa'da bunun için eee, özel branşlaşmalar var. Mesela Türkiye'deki yönetmelikteki en büyük eksiklik de bu diye düşünüyorum. Kadın doğum hemşireliğinin eee, görev, yetki ve sorumluluklarının belirlendiği yönetmelik incelendiğinde sadece perinatoloji hemşireliği ilgili görev yetkiler tanımlanmış. Eee, ama alt alan olan işte eee, cinsel sağlık hemşiresi, eee, I V F hemşiresi, infertilite hemşiresi gibi alt branşlardan bahsedilmemiş. Bu çok büyük bir eksiklik bu ülkede. E, düzenlenmesi gerekiyor. Bir an önce e, el atılması gerekiyor diye düşünüyorum.